Selam arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün yine harika bir video ile birlikte karşınızdayım. Bugün aslında biraz daha Burak edasında bir video ama bugün tüm gerçekler benim tarafımdan değil başka insanlar tarafından söylendi. Ve bugün Reynmen hakkında hiç duymadığınız ve onun hakkındaki tüm gerçeklere bakacağız. Gerçekten acayip enteresan bir video olacak. Fakat videoya geçmeden önce bir aşağıdan kontrol edelim. Eğer hala kanalıma abone değilseniz gelişmeleri ve bu tarz videoları kaçırmamak için bir abone olalım. Bildirimleri de açalım. Aynı zamanda Instagram adresim olan ve sizlerle sürekli konuştuğum Tuğkan YouTube'a da sizleri bekliyorum efendim. Buyurun gelin diyerek şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçebiliriz efendim. Sizler de biliyorsunuz ki sosyal medyada bu başlıkla atılan belki de binlerce video vardır. İşte şu isim hakkında tüm gerçekler, bunun hakkında bilinmeyenler, onun hakkında şunu açıklıyorum tarzında. Bugün buradaki bilgileri ben açıklamıyorum. Fakat kendisini magazinci olarak gösterilen televizyondaki abilerimizden birisi olan, aynı zamanda kendisini bir şirket zanneden ve sonrasında insanlar hakkında ileri geri konuşan bir sayfayı konuşacağız. İlk olarak başlayacağımız isim gerçekten televizyon camiasında bir magazinci mi, yoksa gerçekten saygı duyulması gereken bir insan mı, yoksa eskilerin konuştuğu bir magazinci mi, kendisini gerçekten tanımıyorum. Doktor Erol Köse kendi Instagram hesabından Reynmen hakkında çok ciddi iddiaları ortaya attı ve bu iddialar arasında Reynmen'in artık Müslümanlık üzerinden ilerleyemediği ve çareyi Hristiyan olmakta bulduğu, aynı zamanda Reynmen'in konserlerinin biletlerinin satmadığı, sadece yirmi biletinin sattığı, hatta Reynmen'in arkadaşlarının Reynmen'le görüşmeyi kestiği ve artık Reynmen'le görüşmediği yönündeki iddialar. Gerçekten bu kişinin takipçisi de var. İşte fotoğrafları beğeni de alıyor. Anladığım kadarıyla televizyonda da bazı yerlere çıkıyor vesaire. Fakat bu bilgiler nereden ya da bu bilgileri kimler uyduruyor bilmiyorum. Ama bu bilgileri birileri uyduruyor ve sonrasında bu kişi bunları servis ediyorsa da acayip saçma. Bu bilgileri bu kişi uyduruyorsa da acayip saçma. Çünkü bunlar artık iddia olmaktan çıkan şeyler. Eğer Reynmen'in konserleri yirmi bilet bile satmıyorsa bizim sürekli izlediğimiz doksan bin kişinin önünde, yirmi bin kişinin önünde ya da beach club'lara yetemeyecek kadar kişilerin izlediği Reynmen konserleri nerede yapılıyor? Yani paralel evren mi yani? Burada yirmi tane, o taraflarda doksan bin tane falan mı ya da Reynmen'in geleceğindeki hallerini mi görüyoruz? Yani bu böyle bir şey değil ki, yani gözle görülen bir şey var ortada. Reynmen'in konserleri ciddi bir şekilde tıklım tıklım oluyor ve insanlar bağıra çağıra şarkılara eşlik ediyorlar. Şimdi bu bir iddia olabilir mi? Bu bir iddia olamaz. Diğer taraftan Hristiyan kolyesi olaylarına gelecek olursak da Reynmen'in Zeynep Bastık'la olan Yalan isimli şarkısının klibinde kullanılan bir kostüm. Haç işaretine benziyor mu benzemiyor mu, her artıyı haç mı sanmalıyız? Orası da sevgili doktor hocam Erol Bey'e kalmış bir şey. Fakat işte Hristiyanlıkta buldu, işte Müslümanlıkta bir şey yapamadı falan. Bunlar oldukça saçma. Bu da bir iddia olarak aslında ortaya atılabilecek bir şey değil.
Zaten kaldı ki Reynmen Hristiyan olsa bile, hani diyorum ya her şeyi geçelim ya, Reynmen Hristiyan olsa bile şunu diyebilecek bir adam. Ya ben bunu paylaşırsam şimdi yani ne alaka falan diyecek bir adam. O yüzden de hiç yani o adam o kadar takmıyorsa bunları siz de bu kadar takmayın. Diğer taraftan artık arkadaşlarının Reynmen'le görüşmek istememesine gelecek olursak da yani Reynmen'in yakın arkadaşlarını, arkadaş çevresini, ünlü camiasını vesaire herkesi bizler de görüyoruz, tanıyoruz. Yani Reynmen'le arkadaşları görüşmek istemiyor. Hangi arkadaşları? Mesela Reynmen'in arkadaşı olan Doktor Erol Köse Bey mi istemiyor yani Reynmen'le konuşmak falan artık? Bilmiyorum yani Reynmen'in konserine yirmi bilet bile satılmıyor. Sonrasında Hristiyanlıkta bir çare buluyor, ortaya çıkıyor. Arkadaşları diyor ki hayır biz seninle görüşmeyiz. Bunları düşünmek için gerçekten ya karanlık bir yerde çok uzun süre kalıp halüsinasyon görmek gerekiyor ya da gerçekten Reynmen'e ciddi bir şekilde kafayı takmak gerekiyor ve onun hakkında ciddi iddiaları ortaya atıp böyle asılsız şeyleri yaymak gerekiyor. Bunlardan herhangi bir şeyini yaşamış bir insan bunları yapabilir rahatlıkla. Diğer taraftan Erol Bey'in paylaşımlarını destekler nitelikte ya da yine kendilerinden bir şeyler katarak fenomendi menemen oldu tarzındaki iddiaları ortaya atan Instagram'daki bir müzik sayfası Müzik On Air yaptığı paylaşımlarda artık Reynmen'in biletlerinin satmadığı, Reynmen'in şarkılarının dinlenmediği, aynı zamanda Reynmen'in şarkılarının çalıntı olduğunu da kendileri söylüyorlar. Arkadaşlar bu insanları ya da bu şirketleri ya da bu sayfaları iki bin takipçili ya da hiç bilinmeyen ya da şirketi olmayan insanlar gibi düşünmeyin. Bunlar tamamen şirketleşmiş, işte bir şeyler yapan mavi tikli hesaplar. Yani ortaya attıkları iddialara insanlar şunu diyebilir. Bu hesap yalan söylemez ki, mavi tiki var. üç yüz bin takipçisi var. İşte burada yanıldığınız noktada bu zaten. Türkiye'deki birçok insan şunu düşünüyor. Takipçisi bir milyon demek ki doğru söylüyor işte. Yalan söylese niye mavi tiki olsun ki? E o zaman al. Mavi tiki var, üç yüz bin takipçisi var, benim otuz bin takipçim var. E ben yalan söylüyorum o zaman. Reynmen fenomendi, menemen oldu. Reynmen'in biletleri yirmi satıyor. Arkadaşları görüşmek istemiyor. Demek ki doğru laf takipçiyle ölçülmüyor. Reynmen hakkında son zamanlarda konuşulanlar bu şekilde, fakat gerçekten gözle görülemeyecek, işte gözlerimizi kapatacağımız ya da deli mi bu insanlar falan hani tınlamayacağımız muhabbetler değil. Gerçekten bunları bir gerçekmiş gibi insanlara direten, sürekli paylaşımlar yapan büyük mavi tikli belki bir şirket, belki de işte televizyonda buyurun oturun efendim sizin magazinlerinize ya da görüşlerinize, yorumlarınıza ihtiyacımız var denilecek insanların bunları söylemesi. Gerçekten bazen Reynmen'e kızıyordum. Diyordum ki yani magazinle ne alıp veremediğim var. Neden bu kadar fazla magazinle ilgili konuşuyorsun ve neden işte saygı duymuyorum vesaire diyorsun. Yani bu insanlar magazin yapıyorlarsa ben magazin yapmıyorum. Aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum. Gerçekten de o insanlar saygı duyulacak insanlar değiller. Ya onların yaptığı magazin değil ya da bizim yaptığımız magazin değil. Yani Reynmen'in bu tarz insanlara saygı duymaması ve magazini de onlardan ibaret görmesini de artık haklı bulmaktan başka bir şey yok. Hani Tuğkan'ı ve şunu ayırıyorum vesaire, hani onu diyemeyeceğine göre genel olarak magazinin bunun üzerinden döndüğünü düşünüyor ya da varsayıyor ve bu şekilde şeyler söylüyor. Artık kızmaktan vazgeçtim çünkü öyle iddialar atıyorlar ki Reynmen hakkında gerçekten irite olunacak ve saygı duyulmayacak iddialar. Reynmen'le ilgili ortaya atılan iddialar ve Reynmen hakkındaki tüm gerçekler şeklindeki başlığın altındaki haberler bu şekildeydi. Arkadaşlar tabii ki de şu an bu videoyu izlerken acaba öyle olabilir mi? Lan acaba yirmi mi satıyor biletler falan tarzında soru işareti olan arkadaşlar varsa da lütfen herhangi bir şekilde destek görebilecekleri hastaneler <laughs> mevcut. Psikolojik olarak yani hastalığınız ne? Bir Instagram adresindeki her şeye inandım falan tarzında. Lütfen o tarz şeylere inanmayın. Ben burada sizlere zaten biliyorsunuz ki şakayla karışık anlattım. Yani sizler de lütfen bunlara inanmayın. Aynı zamanda Reynmen'in son zamanlarda eleştirildiği fakat bu konular kadar ciddi olmayan bir diğer olay da Reynmen'in Zeynep Bastık'ın konserine konuk olduğunda giymiş olduğu kıyafet. Bir yelek fakat göbeği açık, aynı zamanda altta şalvarvari bir eşofman altı. <laughs> Belki de o şekildedir yani. Reynmen'in Zeynep Bastık'ın konserinde giymiş olduğu kıyafet de şu anda bayağı bir viral oldu ve konuşuluyor. Yani yurt dışında ne sahne kıyafetleri kullanılıyor, neler neler oluyor. Yani Yalan şarkısının klibini izlediyseniz de orada da enteresan kıyafetlerin olduğunu, takıların olduğunu görmüşsünüzdür. Bunlar absürt şeyler değil fakat bizim henüz alışık olmadığımız şeyler. Reynmen de sahnede bu tarz şeyleri cesaretli bir şekilde taşıyor. Benim için de gayet normal ve sahnede olduğu için herhangi bir şekilde bu ne ya diyeceğim şeyler değil. Fakat sokakta görsem hani ben de bir sorgularım açıkçası yani. O yüzden de sahnede olduğu için, şova dayalı bir şey olduğu için, gerçekten çılgın şeylerin sahnede olması için ben destekliyorum. Güzeldi. Bana da verirseniz bir göbeği açık yeleğiniz varsa giyerim. Reynmen hakkındaki son haberimiz ise biliyorsunuz ki çok uzun zamandır kendisini bir şarkının içerisinde görmüyorduk. Zeynep Bastık'la birlikte yapmış oldukları Yalan şarkısı. Sizler şarkıyı nasıl buldunuz? Ben gerçekten şarkıyı beğendim. Zaten Zeynep Bastık da Reynmen de kalitesini ortaya koymuş. Kendisini kanıtlamış insanlar. O yüzden de bu şarkının kötü olacağına dair düşüncelerim hiçbir zaman olmadı. Şarkı da klip de gayet güzel, gayet kaliteli bir şekilde ilerliyor. Çok güzel izlenmelere ulaşacağını da düşünüyorum. Eğer ulaşırsa da şimdiden tebrik edelim. Aynı zamanda şarkı hayırlı olsun ve yolu açık olsun diyelim. Arkadaşlar Reynmen hakkındaki tüm gerçekler ve aynı zamanda Reynmen hakkındaki son zamanlardaki haberleri de konuştuğumuza göre ben yavaştan kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Gerçekten çok keyifli bir videoydu. Aktı gitti diyebilirim. Sizleri çok seviyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz bu tarz gelişmeleri kaçırmamak için ve beni kaçırmamak için aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda Instagram adresim olan Tuğkan YouTube'a da buyurun gelin. Takip edin. Mesaj atarsanız da sizlere geri dönüş sağlıyorum diyerek ben gidiyorum efendim. Çok keyifliydi. Bugünlük benden bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay. Öpüldünüz.